Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Luna ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Luna'da görülen durum nedir? Bakınız arkadaşlar, herkes şu an Luna'daki güncellemeyi bekliyordu. Luna ne yapacaktı? Bundan sonra yüksek rakamları tekrar görebilecek miydi? 1 doların üzerine atabilecek miydi? Niye arkadaşlar? Bakın bunlar çok çok önemliydi. Biliyorsunuz ki Luna şu an mesela burada güncelleme yapılmamış. Huobi piyasası bu. 0.3012 değerinde. Mex'te birazcık daha farklı rakamları vardı. Binance'te daha farklı rakamları vardı. Yaklaşık bu değerler içerisindeydi. Bakınız arkadaşlar, bu noktadan alan için tekrar altını çiziyorum. Bu noktadan yaklaşık 1000 dolarlık alım yapan biri, yani şu alt noktalardan ilk defa çıktığı zaman, hani saldırıdan sonra ilk defa tekrar sunulduğu zaman, satışa sunulduğu zaman kapatıldıktan sonra bu noktalardan alanlar için söylüyorum, 1000 dolarlık bir alım yapsaydı Luna bu değerlerde kalmış olsaydı ve 1 dolar yükselseydi neredeyse 1 milyon doların üzerinde parası olacaktı. Yani buradan alanlar için, yani bu noktadan alanlar için de fark etmez. Şu andaki bulunduğu rakamlardan alanlar için de trilyonluk olacaktınız arkadaşlar. Sadece 1000 dolarlık alım yapsanız bile trilyonluk olacaktınız bu hesaba göre. Fakat bunu siz görüyorsunuz. Doğru, bu sayısal rakamları 1 dolara gel, Luna gerçekten 1 dolara gelebilecek mi? Yarım dolara bile gelse, yarım sente bile gelse gene çok ciddi şekilde muazzam ölçüde para kazanıyordunuz. Bakınız arkadaşlar, sizin gördüğünüzü, sizin bildiğinizi bunlar bilmiyor mu? Hırsız tayfası çok daha iyi bilir. Çok çok daha iyi bilir arkadaşlar. Çok çok iyi bilir. Yani bunlar da bunu görüyorlar, biliyorlar. Şu an mesela Mex'te arkadaşlar güncelleme yapılmış. Arkadaşlarımız bize attı Luna C Classic, Luna Terra. İki tane farklı seçenek var. Saldırıdan önce, saldırıdan sonra. Ama neyle başlatmışlar? Mex'in bu diğer borsalarda da aynı durum geçerli arkadaşlar. Ne yapıyor? Mex 50 centle başlatmış, 19,5 dolara göstermiş. Tamamen algı ve hırsızlık. Başka bir şey değil, insan kandırma. Ya yesinler seni. Şimdi Luna 50 centle mi açıldı? Allah aşkına 19,5 doları nerede gördü? Kime gösterdiniz? Burada tamamen satış mantığı. Mex bunu hep yapıyor zaten. Diğer borsalarda da hakeza öyle. Farklı borsalarda, küçük borsalarda, Uniswap'ta, PancakeSwap'ta bunların listelenmesi bitiyor. Böyle borsalara listelendiği zaman bunlar da ne yapıyorlar? İnsanları kandırıyorlar. Bir anda bir fırlatıyorlar. Onu kimse alıp kimse satamıyor zaten. Siz zannediyorsunuz ki 100 kat yükselmiş. Öyle bir şey yok arkadaşlar ya. 100 kat yalan. Başka bir şey değil, onu söyleyeyim. Burada 50 centten gidip de 19,5 dolar falan görmedi. Şunu söyleyeyim. Şu an Luna'nın burada güncellenmemiş. Huobi piyasasında hala güncellenmemiş. 3 tane sıfır var. Kimisinde 13, kimisinde 14'tü. Örnek farklı borsalarda. İşte arkadaşlar 3 0 13'lü rakamları şu anda 6,5-7 dolar yapmışlar. 6,5-7 dolar olmuş. Hatta daha az olmuş. Normal karşılığı 10 dolar olması lazım. Şu an siz 10 dolar bile görmüş olsanız bunun gerçek karşılığı 3.013, 3.014 olması gerekiyor arkadaşlar.
Bu durum bize yarıyor mu? Bu durum hiç kimseye yaramıyor. Burada sadece algı hırsızlığı yapılıyor, rakamsal hırsızlık yapılıyor, başka bir şey yapılmıyor. Niye yapılmıyor arkadaşlar? Çünkü bakın 3.013 ile 3.014 rakamın şu andaki karşılığı olarak size 6,5 dolarlık bir rakam görülüyor. Burada 10 dolarlık bir rakam görülse bile önemli değil. Lunalarınız aynı Luna'ysa ve sayısal aşağıda baktığınız zaman gördüğünüz sayısal rakamlar aynıysa algısal hırsızlık başka bir şey değil. Çünkü bu 6,5 dolar 10 dolarla görmüş olsaydı sizin elinizde tuttuğunuz rakamsal oransal değeri vurduğunuz zaman şu an sizin en az elinizde 2-3 milyon dolarınız, 3-5 milyon dolarınız olması lazımdı. Aşağı baktığınız zaman parasal değeri. Öyle bir rakam görüyor musunuz arkadaşlar? Görmüyorsunuz değil mi? Yok. Bu tamamen algısal hırsızlıktır. Başka bir şey değildir. Burada yatırımcı korunmamıştır. Eğer bu şekilde bir güncelleme yapılırsa yatırımcı korunmamıştır. Hani 1 doların altında alanlar için gene bir nebze bir şey diyemeyeceğim ama 1 doların üzerinde alım yapanlar için tamamen paralarını sıfırlandı arkadaşlar. Başka bir şey diyemiyorum. Niye? Bakın bu noktalarda hani 1 doların altında aldıysanız, yarım sentin altında aldıysanız ve bu noktalarda bir miktar aldıysanız Luna şu an 6,5 dolar seviyesinde görülüyor. Mexc'de 6,5-7 dolar civarında. Eski rakamlara ulaşmış olsa bile 120 dolara çıksa ne oluyor? Hemen hemen 20x yapıyor. Yani 20x yapıyor. Tabii daha fazlasını da yapabilir mi? Yaptırabilirler ilerleyen aşamalarda. Hani bir nebze şu 1 doların altında alanlar, yarım doların altında alanlar için paralarını kurtarıp kâra da geçirecek bir sisteme vesile olabilir. Fakat o da beklemek şartıyla. Başka türlü de herkesi bitirir arkadaşlar. Yani şu an Luna tamamen bitmiş durumdadır. Bu hiçbir faydası olmadı. Kendilerine faydası oldu. Burada milletin parasını hiç ettiler. Eğer ki bu şekilde olursa. Peki düzelmiş hali nasıl olması lazımdır? Bakınız arkadaşlar, siz eğer bu rakamları çıkarıyorsanız buradaki Luna'ları da o ölçüde artırmanız lazım. Yani çok yukarıdan alanlara daha fazla adet Luna vermeniz lazım. Böyle bir şey yapılmadığı sürece de bilin ki arkadaşlar size hiçbir faydası yoktur. Yani eğer ki maliyetiniz 1 doların üzerindeyse, yani yarım doların altında olsa daha iyi olur ama bu rakamlardan aldıysanız bir nebze, ama başka türlü aldıysanız şu an görülen senaryoda altını tekrar çiziyorum. Çünkü mesela Binance hala güncellememiş. Farklı borsalarda hala güncelleme yok. Yani iyi değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Paranızı bitik sayın. Yani çok yukarıda rakamlardan aldıysanız tekrar altını çiziyorum. Burada yatırımcıyı mahvetti. Luna bundan sonra güven vermiyor. Hiç de güven vermiyor. Luna 2-0 gelecek. Ya 5-0 gelsin, 15-0 gelsin. Ben sayısal rakamsal değerime hesabımdaki paraya bakarım arkadaşlar. Siz ne ona baktığınızı biliyorum zaten. Başka bir şeye bakmıyorsunuz. Burada algı yapmaya, yani değişik haberleri sunmaya hiçbir gereği yok. Ben arkadaş yatırdığım parayı bilirim diyorsunuz. Kazanacağım parayı bilirim diyorsunuz. En basit ve sıradan anlatımlı ifade budur. Başka bir şeye gerek yok. 2-0 olacak. Yok şunu yapacak, yok terra yapacak, yok klasik yapacak, yok 5 dolar yaptım. Ama 5 dolar yaptım kardeşim de baktığın zaman 5 doların karşılığı eğer gerçekten 5 dolar olmuş olsaydı şu an bu sizin trilyon dolarınız olması lazımdı. Milyon dolarınız olması lazımdı. Trilyon liranız olması lazımdı. Var mı öyle bir para? Yok.
Burada o zaman sen algıda tamamen sahtecilik yapıyorsun. Bu şekilde olmaz. 2-0 mı yapacağım, 5-0 mı yapacağım yap. Ama şu başındaki 3 sıfırları koyman lazım. Ancak bu şekilde gerçekçi olur yani. Bunu da yapmamışlar çünkü bunlar da biliyor arkadaşlar. Bunlar ne anasının gözü ya. Bunlar ne uyanık biliyor musunuz? Buradan siz alacaksınız. Burada bu rakamlar aşmış olsalar da 1 dolara, yarım dolara çıksa sizin milyon dolarlarınız olacaktı. Ve bu adamlar, bu anasının gözü adamları bunları yapar mı? Hırsız sayfası. Bir de gitmiş üzüldüğüne dair bir gazetecilere demeç vermiş. Amerika'da toplantı yapmış arkadaşlar. Bizim Türkler alınmamış ama. Üzülüyormuş. Yani yesinler senin üzüntünü ya. Timsah gözyaşları. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eğer bu şekilde olursa yani yukarıdan maliyetlenenler için maalesef ki kötü arkadaşlar. İyi değil. Yani beklersek hocam çıkacak. Arkadaşlar şu an şunu söylemem lazım. Çok yukarıdan maliyetlenenler için söylüyorum. Yani bu sizi en azından tatmin edecek ya da zararınızı çıkaracak şekilde çıkabilmesi için Luna'nın 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolara çıkması lazım. Bu rakamla eğer bu şekilde eğer yapılırsa. Yaramıyor arkadaşlar. Yaramıyor, işin gerçeği bu. Bunu söyleyeyim. Yani bazı arkadaşlarımız değişik başlık atıyor ya, gerek yok arkadaşlar. Burada insanların umut vermeyelim. Çünkü beklenti içine sokmayalım. Shiba'da da böyle oldu. Her gün Shiba videosu çekildi. İnsanlar beklenti içine sokuldu. Benim bir tane olumsuz bir videomda beni linç etmeye kalktılar ya. Adamlara bak ya. O yüzden dolayı da ben şu an gerçekleri söylüyorum arkadaşlar. İnşallah bu şekilde olmaz. Tekrar altını çiziyorum. İsteyen linç edebilir. Burada karalama yapabilir. Ama ben gördüğüm gerçekleri sizinle paylaşıyorum. Görülen bu arkadaşlar. Görülen bu. Bu adamlar anasının gözü, insanları trilyona yapmazlar. Bilginiz olsun. Yapmazlar. Yapacaklarını da düşünmüyorum. Burada yapabileceğiniz bir şey yok. Luna eğer bu şekilde devam ederse benim gözümde sıfır değeridir. Başka bir şey yok ama tekrar altını çiziyorum. Yani yarım doların altında alanlar bir nebze onlar için bir umut var. Sıkıntı değil. Paralarını kurtarırlar bekledikleri zaman ama çok yukarıdan maliyetlenenler için bu şekilde bir sistemle açılacaksa, bir güncelleme bu şekilde yapılacaksa hiçbir değeri yok. Yani şu an Luna'yı isterse 1000 dolar yazsınlar. Siz baktığınız zaman arkadaşlar sizin sayısal rakamsal değeriniz orada artıyor mu? Yani eski paranızdan çok fazla mı görülüyor? Görülmüyor. Bakın size ekranın sağında solunda şu an örneklerini atacağım. Farklı borsalarda mesela Binance hala güncellemesini yapmadı. MEXC'te görülüyor arkadaşlar. MEXC'te görülüyor. İki tane farklı ayrım yapmışlar. Maalesef ki ikisi de uygun değil. Yani bu şekilde uygun değil. Şu an MEXC'teki güncel fiyatını hemen bakayım arkadaşlar. Hemen size söyleyeyim. Luna şu an ne görülüyor MEXC'te? Bakalım hemen. Luna şu an itibariyle MEXC piyasasında 5.47 dolar görülüyor.
%1000 artmış. Yesinler senin %1000'ini ya. %1000 artmış. 10 kat yükselmiş yani. 10 kat yükselmiş. Hatta bırakın 19,5 doları görmüş. Bakın 50 centten 19,5 doları görmüş. 50 centten 19,5 dolar görmesi için ne yapacak? 10 kat yükselecek. 30 kat mı? Yani yaklaşık 35-40 kat yükselmesi lazım. Şimdi 35-40 kat yükselenler için söyleyeceğim. Şimdi geçenlerde 1000 dolar aldınız. 40 kat yükselse ne olur? 1000 dolarınız 40 bin dolar olması lazımdı. Gördünüz mü arkadaşlar böyle bir rakam? Yok, görmediniz. Bu tamamen algı hırsızlığı, başka bir şey değil. Şu an için yaklaşık olarak 5.49 dolar, 5.5 dolar civarında görülüyor. Bu sistem insanlara yaradı mı? Hayır arkadaşlar, zerre kadar yaramadı. Sayısal, rakamsal hırsızlıktan başka bir şey değil. Altını tekrar tekrar çiziyorum. Ama şunu yaparlar. Tek kitlesinler arkadaşlar. Luna'ları kitlesinler. Size fazla fazla Luna versinler bu değersel karşılığı olarak. Kitlesinler, onun bir önemi yok ama bu şekilde açılırsa maalesef ki iyi değil. Yani söyleyeyim. Hayal kırıklığından başka bir şey değil. Bu videoyu da istemeyerek çekiyorum ama çok soran arkadaşlarımız var. Şu an görülen senaryo bu arkadaşlar. Tekrar altını çiziyorum. Eğer maliyetiniz çok yukarıdaysa o paranızı ölü sayın. Çok yukarıda maliyetlendiyseniz, yani 1 doların çok çok üzerinde maliyetiniz varsa, alımları o noktalarda yaptıysanız, yani 50 sente de bile bir şey demiyorum. Hatta 50 sent daha iyi arkadaşlar. 50 sentin altındaki alımlar, hani kapanmadan önceki alımlar yaptıysanız bir nebze bir şey demiyorum ama daha yukarıdaki rakamlar için, çok yukarıdaki rakamlar için şu an için umutlu değil. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah ilerleyen aşamalarda daha iyi haberler çıkar diye umut ediyorum. Başka bir şey demiyorum ama şu an görülen senaryo maalesef ki bu. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Eğer yaptığımız çalışmaları gerçekten beğeniyorsanız yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka bildirimleriniz açık olsun ve abone olmayı da unutmayalım. İncelemesini istediğiniz altcoin'ler varsa video altına yorum olarak yazın. Ben inceliyorum arkadaşlar. Değer şu an bakıyorum. Şu an maalesef ki Bitcoin'e de baktım. Bitcoin en güçlü desteğinin sınırlarında dolaşıyor. Şu an güçlü desteğin sınırlarında dolaşıyor. Eğer nakitiniz varsa, hocam ben full nakitteyim. Yani kademeli alım için uygun. Ama nakitte değilseniz, zaten zarardaysan aşağıda görülüyor arkadaşlar. Çünkü sınırda olduğu için aşağıya kırma ihtimali de var. Aşağıya kırarsa %40, %50 kaybettirme potansiyeli var. Şu an aldığınız hangi altcoin olursa olsun. Böyle bir ihtimali varsa kaybetme lüksümüz de yok arkadaşlar. Maalesef kaybetme lüksü olanlar arkadaşlar için çok fazla eğer nakit olan onun kaybetme lüksü olabilir. Çünkü destek atacak parası vardır ama böyle bir paranız yoksa kaybetme lüksünüz de yok demektir. Hani alırsın, çıkmaya inmeyebilir arkadaşlar. %100 inecek diye bir şart yok. Bakın altını tekrar tekrar çiziyorum. Bunlar her türlü grafiği bozabilir. Parayı basarlar, yükseltirler. O da var ama bu ihtimal de var. Onu değerlendirmeniz lazım. Yani eğer paran varsa sıkıntı değil. O ihtimale göz alırsın, girersin. Ya da paran yoksa hocam ben nasıl olsa Bu noktaların iyi noktalar olduğunu düşünüyorum dersin. Aşağıdaki noktayda riski göze alıyorum. Nasıl olsa bekleyeceğim. Niye? Benim buradaki paraya ihtiyacım yok. Ben krediyle işlem açmadım. Bakın tekrar altını çiziyorum. Bazı arkadaşlar krediyle işlem açıyormuş. Kredi işlemleri tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kredi ne demek? Ödemesi gereken, zamanında ödenmesi gereken bir para demektir. Sizin burada şu zamanda çıkacak, bu zamanda inecek diye bir garanti yok yani. Şu zamanda çıkacağının garantisi olmadığı için de çok fazla bekleyebilirsiniz. Size gerekli zamanda yükseliş sergilemez. Hatta aşağıda gelebilir. Kredinizi ödeyemezsiniz, sıkıntıya girersiniz. Krediyle işlem yapmayınız. Çünkü bana çok soran arkadaşlarımız var. Tavsiye etmiyorum ben. Tabii ki bu yatırım tavsiyeleri değildir. Benim şahsi görüşümdür ama ben gördüğüm kötü senaryoları da bu takipçilerim için paylaşmak isterim. Tekrardan hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Tekrardan da görüşmek üzere.